Aynı bizim de öyleydi. Aynı, aynı.
Bak canlı yayın açtık.
Alıp alıp gitti.
Video paylaşılmayı böyle yapalım Alperciğim.
Böyle daha iyi.
Evet, böyle daha iyi.
Oho, bizden de
Bak şimdi misafirlerimiz geldi.
Ay ilk baştan
Alperciğim geldi. İlk hastanede dolaştı bize. Şimdi de sağ olsun.
Buraya gelmek de
Evet, yengesini, anneciğini almış. Poğaçalarını yapmışlar, keklerini yapmışlar.
Telaş, bir heyecan bizde.
Suyun var mı kızım Alper?
Sorma.
Misleri alıp gelmişler.
Aynen. Açık besi değil mi?
Gülay'cığım canlıyı açtım şu an.
Bağlı mı?
Çalmar var dışarıda.
Çalmara salıyor şimdi.
Çalmara
Çalmarda bizim de işte.
Dışarıda.
Çok rahat öyle.
Ellerine sağlık.
Ha, sizin ellerinize sağlık.
Herkesin eline sağlık.
Evet.
Bugün cuma.
Amin. Hepimizin ölmüşlerin ruhuna değsin. Alperciğim döktürmüş. Poğaçalar, kekler. Vallahi utandım kendi kekimi çıkarmaya. Baksana pasta gibi kek yapmış. Süper.
Alper gıda teknikerliği mi?
Ona 9 ay
Lisede aşçılık okudum.
Ha, lisede.
Lisede aşçılık okudum. Sonra üniversiteye gıda teknikerliğine geçtim.
Benim oğlan da öyle okudu. Bolu'da. Üniversiteyi de okudu.
Ben üniversiteye devam etmedim sonra bıraktım.
2 yıllık okudu.
Alper'i gören uzaktaki takipçiler de ki ah keşke biz de orada olsak da yakın. <laughs> Biz de gelsek o bahçeye.
Hepiniz gelin.
Dedim ben de çıkın çıkın gelin.
Biz yakınız gelin.
Evet bak.
Alper şanslı.
Anneciğime dedim ama Allah'ımla bir gün onlara. Sizi dedim ünlü yapacağım dedim.
Tabii.
Allah insanın bir dileğini bir gün kabul edermiş ya. <laughs> Bak yaptım onları işte. Herkes tanıyor annemi herkes. Seyredenler.
Ama nerede dedim bunlar nereli? <laughs> Şey, uzaklardan selamlar alınca Gaziantep'te.
Evet.
Uzak memleketlerden.
Evet.
Ha, bizim
İşte yorumlar geliyor. Neşe ablan yazıyor. Anne ne yazıyı ben Alper'cim göremeyim de. Emine ne yazıyı da okuyamayayım da gözler sabah sabah.
Ah gelemedim yazmış.
<laughs> Ay yavrum.
Muhabbetiniz bol olsun.
Neşkom Neşkom kızım. O da çok istedi.
Evet.
Alper'e anlattım ya ona. "Aa, anneciğim keşke ben de gelsem o gün. Alper tam benlik diye aynı kafadayız. Onunla ne muhabbetler yapardık.
Gelin, buyurun toplanın.
Yani.
Her
Size de buyurun gelin.
Geliriz geliriz. Siz de buyurun gelin.
Yakınız çünkü.
Öyle bir gün kısmet olur toplaşırız belki. Annem iyi olsun da.
Alper'in hayvanlarını göreyim.
Tabii gelin. <clears throat> Alayı unutmayın sakın.
<laughs> Aa, alamsız katiyen gelmem Alper.
Bunlar beni götürmez.
Ne?
Neşko?
Arabaları.
Hayır hayır götürmez miyiz canım sen de. Olur mu öyle şey?
Gidecektik bunlar da yaptı.
Götürürüz. Neşkom sen gelemedin anneciğim.
Ben dedim, hadi bizim burada.
Videolar çabuk paylaşılmayı ben de açtım canlı yayın kızım. Misleri gördün mü Alper'in Neşko?
Bile daha iyi bak. Video paylaşılana kadar.
Canlı yayında iyi.
Canlı yayın kızarım. Aklıma iyi ki geldi.
Hepinizin eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Aynı şeyleri düşünmüşük Alper'le. Ben de kısırı düşündüm. Maydanoz yok diye vazgeçtim dedim.
Kalpleriniz bir.
Evet aynıymış. Poğaçalar. <laughs> Aynı.
Tarifler bizi buluştu.
Evet.
Evet. Yiyebildiğini yer, koyarız bunu.
Görüntü net değil anneciğim. O zaman Neşkocuğum canlı yayını kapatıyorum. Video çekiyorum. Net değilmiş bile görüntü buradan internetten. Tamam Neşkocuğum hemen kapattım. Öptük seni. Masa beyaz ne değil? Masa bayağı dolu ama değil. Şöyle masayı çekiyorum Neşkocuğum. Gülaycığım bak. Anneciği. Bana benziyor Müjgan. Kendime benzettim. Yengeciği. Bak Emineciğim. Alacığımız, anneciğimiz, Neşkocuğum kapatıyorum madem güzel değil bu yayın. Evet dolu dolu Neşko. Video çekeyim biraz tamam. Öptük seni. <laughs> Hadi görüşürüz. İyi değilmiş görüntü. İnternet.